Ses. Evet, ne demiştik? Bitcoin 35.000 direncini kırdığında analizi en baştan yapacağız demiştik. Zaten arkadaşlar bakın ben şöyle bir grafik paylaşmıştım. Grafiği görmüşsünüzdür belki, bilmiyorum. Şöyle göstereyim ben grafiği sizlere. Demiştim ki bakın burada. Açayım şöyle grafiği. 29 bantlarına kadar düşme ihtimali var demiştim. Hatta tarih tarihine vermiştim arkadaşlar. Tarih tarihine verdim. Geldikten sonra yükseliş başlar demiştim ki savaş da bunun bahanesi oldu zaten. Elbette şu anda düşüşler başlayacak. Düşüşler olacak ki bu düşüşler bayağı aşağı yönlü zaten arkadaşlar ki bugün fena bir düşüş yaşadı. Düşünün yani. 37 binlerden 34 binlere kadar bir düşüş geldi. Aslında şu mantıkla bakabilirsiniz. 39 binlerden 34 binlere kadar bir düşüş geldi arkadaşlar. Şu an 34 direncini desteğini kırmamasını düşünüyoruz. Ama kırarsa da aşağı yönlü devam etmeye gidecektir arkadaşlar. Şimdi bakalım isterseniz. Sıfırdan bir analiz yapacağız. Alım kanalı yapacağız. Muhakkak videoyu atlamadan sonuna kadar izleyin dostlarım. Eğer yatırım yapacaksanız Bitcoin'e bu videoyu başından sonuna kadar izleyin. Ve bir like bırakıp kanala da abone olursanız mutlu olurum dostlarım. Haberiniz olsun. Şimdi öncelikle şöyle bir alım kanalları yapacağım. Ve eskiden başlayarak alım kanalı yapacağım arkadaşlar. Bu bizim için çok önemli çünkü. İlk başta yükselişlerini alacağım arkadaşlar. Yükseliş desteklerinden gireceğim yani olaya. Yükseliş desteği söyleyemedim. Yükseliş desteği nerede? Bu tam da burada. Bakın tam da bu nokta. 29.303 arkadaşlar. Baktığımız takdirde değiyor mu? Evet, tam da bakmadan değdirdik arkadaşlar. Şu an çok da güzel bir şekilde birinci en alttan birinci alım kanalını yaptık dostlarım. Şimdi şurada ne yazmışlar? Evet. Arkasından ikincisini yapacağız arkadaşlar. İkinci alım kanalı bizim çok önemli şu anda. İkincisine baktığımızda şöyle bir yükseliş trendini görmektesiniz. Bakın tam da bu noktada bir yükseliş trendi başlıyor. Şöyle şurada bak. Tam burada bir yükseliş trendi başlıyor arkadaşlar. Yukarı doğru yönlü bir yükseliş gidiyor. Bakalım abi doğru mu? Baktığımızda evet değiyor. Düşüş trendinin üzerinde, yükseliş trendinin üzerine geliyor arkadaşlar. Güzelce yükseliş başlıyor. Baktığımızda bakın tam da bu nokta üzerinde iğne atıldığını görüyoruz arkadaşlar. Aslında eski grafikler yeni grafiklerin habercisi oluyor. Bunu unutmamak lazım ki. Abi bu zamanlarda buralar düşen bir kripto para bakın buraya nasıl çıktıysa, bu zamanlarda sıkıntı yaşandıysa, buralar çıktıysa bu zaman da aynı bok olacak yani. Değişmeyecek bir şey. Merak etmeyin arkadaşlar. Yukarı yönlü baktığımızda tekrardan bir yükseliş grafiği gördüğümüzde bakın tam bu noktada bir yükseliş grafiği görmekteyiz dostlarım. Bakın burada tam yükselmeye başlamış. Bakalım aşağı doğru. Bakın tam da bu nokta üzerine çizgi atmış mı hiç? Hiç çizgi atmamış. Demek ki burası bir alım kanalı ulaşamaz arkadaşlar. Şu anda bizim için en berrak alım kanalı 32.689 29.303 arkadaşlar. Bu başka bir yöntem. Bu yönteme ne deniyor ya? John Murphy'nin bir kitabı vardı yani. Ben hep kullandığım bir kitap arkadaşlar. Bu yöntemin adı şey. Bir dakika.
Bu yöntemin adı yazıyordu. Motorola Stokastik arkadaşlar. Söyleyemiyorum bir türlü. Bakın iki nokta arasında şöyle göstereyim. İki tane alım kanalı arasındaki direnç gösterisi. Yani orada şunu demek istiyorum. O iki çizgi arasında alım yapılabilir anlamına geliyor arkadaşlar. Buradaki alım mantığı. Aynı mantık yani. Bu skolastiği korumak önemli olan yani. Şimdi bunu yaptıktan sonra peki şu anki durumumuz ne olacak? Bir de arkadaşlar şunu da söylemek istiyorum. Bakın tam da burası bir alım kanalı daha arkadaşlar, unutmayın. 34.500, ben 34.890'dan aldım bu arada. Burası da bir alım kanalı. Bunu unutmamak lazım çünkü tam şu anda grafiğin altında duruyor. Bu da 4 saatlik grafik olarak düşünebilirsiniz burayı da arkadaşlar. Şimdi biz buraya uzun vadeli bir analiz yapacağız. Bakın dostlarım, öncelikle buraya bir fiyat aralığı yapalım. Tam da bulunduğu noktadan. Bak tam da buradan. Değil mi? Buradan başlıyor değmiş. Yukarı yönlü nereye kadar? Tam da buraya kadar. %20 yükselmiş. 35 binden buraya kadar. Yani 64'e kadar gelmiş. O zaman şuraya bir tane hemen yatay ışın koyuyoruz. Diken attığı yere duruyoruz abi. Arkasından buraya bir tane tarih aralığı yapacağız. Tarih aralığımız ne kadar? Tam da bu noktadan başlıyor. Unutmamak lazım. Bakın unutmayacağız bunları. Düştüğü noktaya kadar. Düşüşün geldiği noktaya kadar. Neresi? Tam da burası. Hemen şöyle bir çizgimizi atıyoruz arkadaşlar. Sonra en baştan yeni çizgiye geçiyoruz. Fark ettiniz mi? 175 gün var burada bak. Tam da 175 gün. Ve %20 artış var. 175 gün içerisinde buradaki değer %20 artıyor. Şimdi yeni haritaya geldiğimizde yeni haritanın hemen şunu biraz daha kısıyoruz arkadaşlar. Şöyle biraz daha kısmamız lazım bunu. Şöyle bir tur daha kısmamız lazım. Tam kırmızıda bırakmamız lazım. Yükseliş bandında olması lazım. Ha, tam da şurada. Ha, şurada bitiyor. Şurada bitiyor. Yeni grafiğe geçiyoruz. Yeni grafiğimiz burası. Bakın fark ettiyseniz yükseliş metodu tam da buradan başlıyor. Hemen buraya bir tarih aralığı yapıyoruz. Yok önce pardon. Önce fiyat aralığı yapıyoruz. Buradan başlıyor ve buraya kadar. Bakın tam da buraya kadar. Bunun içinin rengini sarı yapalım. Tam da buraya kadar çıkıyor arkadaşlar. Hemen buradan bir tarih aralığı yapıyoruz. İsterseniz hızlı bir şekilde tarih aralığı yapıyoruz. Bak buradan henüz daha gelmiyor. 170 nerede? 173 gün. Tam da bu nokta. İkinci grafikte bir bağlantısı var mı ona bakmaya çalışıyorum. Yok arkadaşlar. Aşağı yönlü gidiyor. Aşağı en çok geldiği nokta burası. Aşağı yönlü olarak. Buraya yapıyoruz. 187 gün arkadaşlar. Bak mantıken çıktı nokta 187 gün. Tabii ki de illa bu kripto para kalkıp da en baştan 29 direncini kıracak diye bir durum yok. Bakın burada tabii ki de iki defa gelmiş ama gene gelecek diye bir durum yok arkadaşlar. Gelmeyebilir. Belki kalkar 30 binden kendine destek yapar. Oradan çıkmaya başlar yukarıya doğru. Anlıyor musunuz? Bunu unutmamak lazım. Bunu bilin yani. Hemen şuradan bakalım. Birinci alımı, bir dakika pardon. Şunu yaptık arkadaşlar. Şunun rengini değiştirelim. Mümkünse şunun rengini bir sarı yapalım. Kafamız karışmasın çünkü. 187 günle 173 gün arasında kaç gün var abi?
Ve %33, %20 değer görmüş. %33. Yani her değer bir gün artıyor, ondan sonra yükselişe geçiyor. Unutmayın ki arkadaşlar şu zamanlarda da olaylar olmuştu. Olaylardan sonra en başta yükseliş başladı. Yani her olay kalıcı değildir. Bunu söylemeye çalışıyorum ben. Olayları kalıcı yönde bakmayın. Rusya-Ukrayna savaşı biter. En baştan yükseliş gene başlar. Anlıyor musunuz? Yani sıkıntı olmaz. Ne olur? Çıkar, bir daha düşer. Çünkü sürekli yükselen bir kripto para olduğunu düşünsenize. Sürekli yükselen bir kripto para olursa adam long oynar. Paranın içinden geçer. Sadece bugün yani milyar dolarlık likitler var arkadaşlar ki bunun içinde ben de varım zaten. Yani milyar dolarlar likitler var yani bu işin içinde. Unutmayın arkadaşlar, her zaman yükselecek diye bir kural yok. Ama unutma ki buradan aldığın bir kripto parayı her zaman burada satacaksın. En üstte satacaksın. Bunu unutmamak lazım. Bunu unutmayın hiçbir zaman. Hemen şuraya şimdi bir yatay ışın atıyoruz. Unutmuyoruz abi geldiğimiz noktayı. Tam da burası. Arada ne kadar fiyat farkı oynuyor? Yüzdelik farkı oynuyor. Hemen bakalım. Arada %6'lık bir fiyat farkı oynuyor. O zaman yeni rakamımız 10 gün sonrasına bakarsak buraya. Ortalama Haziran'a falan denk geliyor ya. Aynen Haziran'a falan denk geliyor tahminen. Tarih aralığı yapıyoruz abi. Bak burada daha önce de görmüş bak. Daha önce de gördü abi buraları bak. Daha önce de gördü buraları. Yani bu yükseliş sinyallerinin, bu yükseliş sinyali arkadaşlar. Bunlar yükseliş sinyalleri. Daha önce de gördü. Bak buraları görüyor musun? Daha önce 52 gördü. 52'den 40'lara düştü. Olabilir. Yapılabilir. Olaylardır bunlar arkadaşlar. Olabilir yani. Şimdi yeni mentalitemiz bu yönde yükseliş arkadaşlar. Bu yönde bir yükseliş olacak. Yeni mentalite %40 bir değer alacak yani. Bu değer daha fazla olacak belki büyük bir ihtimalle. Bu bizim için güzel bir olay. Şu an alım kanalları olarak çizdiğim noktalar bunlar. Söylüyorum alım noktalarını. 36, 34.623 birinci alım kanalı. İkinci alım kanalı 32.689. Üçüncü alım kanalı 29.303 arkadaşlar. Tabii ki de bunların hepsi danışanlarıma özel bir videoydu bu. Danışanlarım olmayanlar arkadaşlar için de yatırım tavsiyesi değildir. Sorumluluk kabul etmiyorum. Sorumluluk tamamen size ait arkadaşlar. Araştırmadan lütfen analiz yapmayın. Ya da analizlere bakmayın. Önce kendiniz araştırmayı öğrenin arkadaşlar. Tamam mı? Mantık olarak böyle bakıyorum. Bilginiz olsun dostlarım. Yükseliş gene olacak ama şu anda alım kanallarının üzerindesiniz. Yani bu fırsatı kaçırmamanızı öneririm yani arkadaşlar. Kaçırmayın. Buraya gelse bile 17 bin lira bile gelse tekrar yükseliş başlar arkadaşlar. Sıkmayın canınızı. İyi günler, kendinize iyi bakın. Yarın görüşürüz.